Merhaba arkadaşlar, öncelikle videoma hoş geldiniz. E, bu videomda genellikle piyasada e, bu tarz konularda çok fazla şikayet olduğunu biliyordum. Daha doğrusu Apple Türkiye'ye fiili olarak gelmeden öncesinden çıkan dedikodular bence bunlar. Yani konumuz Apple'daki e, servis sonrası, satış sonrası hizmetler. Ya aldıktan sonra telefonunuzun Türkiye garantili olması ya da olmamasının faydaları ya da farkları nelerdir onu göstereceğim. Bildiğim tecrübesi de anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar şöyle, Ee, öncelikle dünyada zaten bildiğiniz üzere fiyatlara baktığınız zaman genelde dolar üzerinden düşündüğünüzde fiyatlar artık birbirine yakın halde geziyor. Başka ülkelerden aldığınız telefonlar evet bir miktar ucuz olabilir. Ama zaten artık Türkiye'deki kayıt bedelleri ve satış sonrası garantisini düşündüğünüz zaman makul kalıyor Türkiye'deki Türkiye garantili ürünler. Ben yıllarca çok defasında yurt dışında yaşarken de Apple'ın garantili olmayan cihazlarını çok kullandım. Her türlü uğraşıyordunuz, açıyordunuz, bozuyordunuz, tamir ediyordunuz, hiçbir sıkıntı yaşamıyordum. Her şeyi ben kendim yapıyordum. Ama garantili olmasının farkını tabii yaşayınca anladım. Şöyle, şimdi cihaz aldığınızda bu aldığınız cihazın Türkiye garantili olmasının en güzel yanı şu. Cihaz iki sene boyunca Türkiye Apple'ın garantisi altında ve Samsung'da da ben bunları çok yaşadım ve tecrübe ettim. Samsung, tecrübemi söylüyorum. Samsung telefonlarında ne olursa olsun ben bugüne kadar garanti kapsamında yapılan bir tamirat görmedim, duymadım. Ee, Samsung'un bahsettiğim özellikle telefonlarından bahsediyorum. Ee, diğer gruplarda bir yorumum yok. Ee, Apple'da da bu şekilde ya satış sonrası zordur, hiç uğraşma gibi çok yorumlar da geliyordu. Benim telefonumda bir sıkıntı oldu. Ola tecrübemi anlatayım size direkt. Telefondaki sıkıntım şuydu. Sağda bu yan tarafta bulunan aç kapa düğmesi var. Gördüğünüz gibi ses aç kapatan şu küçük düğme. Benim bu telefon, daha doğrusu bu telefon değil, iPhone altı telefonumda bu tuş aşağı yukarı yaptığınız zaman bile çalışmıyordu. Hemen Apple Türkiye'yi aradım telefonla. Durumu izah ettim. Kendileri de çok faydalı yardımcı oldular. İlk baş telefondan yaptıkları destekle bizlere ne yapmamız gerektiğini telefondan bazı destekler verdiler. Ben dedikleri her şeyi yaptım ama fayda etmedi. Dediler ki siz her şeyi yaptınız, demek ki donanımsal bir hata var. Sizden şu an beklentimiz, kaydınızı açtık. Lütfen telefonunuzu en yakın Apple servisine bırakabilirsiniz dediler. E ben de şehir merkezinde yaşayan birisi değilim. Dedim ki nereye götürmem gerekiyor? En yakın neresi var? E bu Troy Apple Premium Reseller diye isimlendirilen Troy Apple mağazalarına beni yönlendirdiler. Adresim en yakın orası varmış. E, tabii ben o ana kadar Troy Premium Reseller'ın resmi olarak Türkiye'deki Apple'ın e, satışçısı veya tamir işlerini yapan, satış sonrası hizmeti veren firması olduğunu bilmiyordum. Bir durum yaşadım. Bildiğiniz e, En yakın yerdeki Troy mağazasına gittim. Durumu izah ettim. Kaydımı açtırdığımdan bahsettim. Dediler ki hiçbir şey gerek yok. Telefonun sadece e-mail numarasından sistemden check-in yaptılar. İyi garantisi edip etmediğine baktılar. E, telefonumu aldılar ve dediler ki, yani şunu, burada şunu da atlamayalım. Yani telefonu bu halde götürdüm. Bakın kutu, belge, fatura, herhangi bir şey, kablo, hiçbir şey götürmedim. Sadece bu şekilde aldılar. Gördüğünüz bu şekilde. Dediler ki tamam, biz size bununla ilgili bir belge verdiler teslim aldıklarına dair. E, dediler ki bununla ilgili maksimum işte e, kaç günde hatırlamıyorum ama yirmi gün iş, yirmi iş günü içerisinde size haber edeceğiz. Ona göre takip edersiniz dediler. Tamam dedim. Yaklaşık dört gün geçti. dört gün beş gün civarıydı. Bana bir S M S geldi. S M S'te şu yazıyordu. Telefonunuzun tamiri tamamlandı. Lütfen buyurun teslim edelim dediler. E, ben tabii altıncı gündü gittim dedim, böyle böyle bir S M S geldi. Telefon hazır dediler. Tamirden almaya geldim söyledim dedim. Bildiğiniz bana iPhone altımın telefonumun aynısından sıfır. Ambalajı açılmamış, kutusuz bir tek telefon olarak nisiyi değiştirdiler. Sordum neden böyle bir şey olduğunu. E, şu daha sonra anladım. Ya Apple e, Türkiye'de de artık son iki üç yıldır fiil olarak var. E, satış sonrası garantisi müşteri memnuniyeti karşılamak amacıyla donanımsal hiçbir hatanın tamirini yapmıyor. E, o mevcut olan telefonu sizden alıyor. E, size yenisini teslim ediyor. Sadece diğer tele, mevcut olan telefonunuzdan kalan garanti süresi size verdikleri yeni telefona işleniyor. Yani altı ay süresi kaldıysa ilk telefonunuzdan verdikleri sıfır yeni telefonda altı aylık garantisi devam ediyor. Ya da bir ay kaldıysa bir ay olarak devam ediyor. Yani sıfırdan bir yirmi dört ay sayıcı başlamıyor. Bunun dışında farklı hiçbir şey yoktu. Telefonu bildiğiniz sıfır telefon verdiler. E, tam evet orada da sordum neden böyle oldu. Dediler ki müşteri memnuniyetini karşılamak amacıyla Apple'da bir donanımsal tamirat yap-, yapılmıyor. Buna bağlı olarak zaten biz telefonumuzu yeniledik. Hayırlı olsun dediler ve beni gönderdiler. İlk bana verdikleri teslim kağıdını götürdüm. O şekilde gösterdim ve telefonumu aldım çıktım. Yani bana hep şey diyorlardı, çok uğraşıyorlar, işte Zorlu Center'a gitmen lazım, sadece orada var, çok sıra var, çok insan var, ilgilenmiyorlar vesaire. İnanın bu yaşta denen hiçbir şey yaşamadım. Tam tersi bir aşırı mutlu ettiler çünkü sıfır telefon verdiler bana resmen. Yani şunu söylemek istiyorum. Telefonunuzla ilgili garanti kapsamında olduğu sürede gerçekten sıkıntılarınız varsa hiç bence uzatmayın. Sadece geçerken bir uğrasanız ya Troy Premium Reseller mağazalarına ya da Apple'ın kendi varsa yakında mağazaları gidebilirsiniz. İstanbul'da sadece Zorlu Center'da Apple'ın mağazası var. Diğer yerlerde e, Troy mağazaları da mevcut. Yani hiç kesinlikle çekinmeyin. Aynen hepsini zaten takip alma yerleri de var tamir bakım ürünleri için. Yaşadığım şey buydu. Yani donanımsal hiçbir ürün tamir edilmiyor. Size yenisi veriliyor. Daha sonra sizden alınan bu telefonlar başka firmalara veriliyor ve bu firmalar telefonları piyasaya tamir ederek, sıfırlayarak yenilenmiş adıyla tekrar sunuyor. Yani iki bin lira, üç bin lira olan telefonun O yenilenmiş versiyonda bin sekiz yüz lira, bin yedi yüz lira civarlarında veriliyor. Bu arada telefon gerçekten bildiğiniz yenilenmiş ve sıfırlanmış oluyor artık. Yani böyle bir durum. Ben yaşadım. Memnun da ediciydi. E, o yüzden bir yarın öbür gün bir, bir şey yaşarsanız ya da bu videoyu izlediğinizde şu an bir sıkıntılarınız varsa bu yüzden izliyorsanız hiç çekinmeyin. Direkt Apple Store'u Türkiye aramakla başlayın ve en yakın premium e, satıcıları neresiyse sizi yönlendirsinler. Ve bekleyin. Yani en kötü ihtimalle dediğim gibi ürünü size yani sıfırını vermiş oluyorlar. Hangi şartlarda daha neler için sıfır veriyorlar bunu tam bilemiyorum ama ben donanımsal hatalarda bunu olduğunu anladım. Şunu söylemek istiyorum bir de bu arada tekrar. Yani Türkiye garantili cihazı almaya bence özen gösterin. Çünkü gerçekten satış sonrası hizmet Apple'da çok güzel. Bunu yaşadığım için söylüyorum. Samsung tarafında da yani hani su geçirmez telefon diye sattıkları telefondan su geçmesine rağmen kullanıcı hatası deyip yapmadıkları günleri biliyorum. Ben hayatım boyunca hiç Samsung kullanmadım. Hep iPhone kullandım ama çevremden, yakından, herkesten bu biliyorum zaten. Özellikle yakın çevremden. Bunları çok yaşadık. Ee, o yüzden yani olay müşteri memnuniyeti ise siz de bunu bekleyen birisiyseniz kesinlikle Apple'ın Türkiye garanti telefonlarını tavsiye ederim. Yani yurt dışından alacağınız üç yüz beş yüz liraya ucuz olsun diye diyeceğiniz telefon bence de değmez. Çünkü o telefonu gerçekten güzel bir garantisiyle kullanıyorsunuz. Kullanıcı hatası dışındaki çoğu şeyi karşılıyorlar. Tavsiyem kesinlikle bu tarz durumlarda çekinmeden Türkiye Apple veya Troy mağazalarıyla irtibata geçip bence durumunuzu izah edin. Size kesinlikle yardımcı oluyorlar. Bununla ilgili söylemek istediklerim bu kadar. Apple gene kendini göstermiş. Dünyadaki e, kalitesinin nereden geldiğini bu şekilde biraz daha anlamış oluyoruz. Yani e, umarım e, bozmazlar. Umarım yıllarca bu kaliteye devam ederler. Çünkü artık günümüzde donanımsal bir ürünü satmak kolay. Onu memnun eden, e, yücelten satış sonrası hizmetler. E, bundan dolayı zaten tüketicinin beklentisi bu. Tüketici bunu bekliyor, mutlu olmak istiyor. O yüzden e, Apple telefonunu bana sorsalar neden Apple? İşte bu bir sebep benim için. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer video izlemenizi tavsiye ediyorum. Ağırlıklı olarak drone çekimleri yapıp montajla güzel halde sunmaya çalışan birisiyim. Diğer videomda görüşmek ümidiyle. Esen kalın.